Bir zamanlar küçük bir çocuk varmış. Babasını kaybettiğinden beri hiç evden çıkmayan bu çocuk her gün bir köşeye geçip hüngür hüngür ağlarmış. Annesi de çocuğun bu durumuna çok üzülürmüş.
<laughs> Ben şimdi babasızlığa nasıl dayanacağım? Baba beni niye terk ettin? Bu genç yaşımda beni niye babasız bıraktın? <laughs>
Bu duruma çok üzülen annesi oğlunu teselli etmeye çalışırmış. Fakat hiçbir işe yaramazmış. Günlerden bir gün annesi çocuğu çok mutlu olsun diye bir adam ile evlenmiş. Evlendiği adamdan çocuğuna iyi bakmasını istemiş. Fakat annenin evlendiği bu adam çok kötü biriymiş ve de çok acımasızmış.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şu çocuğun suratına bak ya. Beş karış suratla karşıma geçmiş bana bakıyor ve tip tip ve Allah'ım ya Rabbim. Şu oyuncaklara bak. Hiç sevmem bu oyuncakları. Çocukları da hiç sevmem. Nefret ediyorum oyuncaklardan, çocuklardan. Gel buraya çocuk buraya.
Efendim, annemin yeni evlendiği adam, pardon, üvey baba.
Bana bak çocuk. Öncelikle birinci kural olarak bana baba demeyeceksin. Ben senin baban falan değilim. Anladın mı? İkinci kural olarak bu evde benim kurallarım geçer. Böyle dağınıklık falan istemiyorum. Bir de annenin yanında sakın bana üvey baba falan demeyeceksin. Tamam mı?
Peki siz nasıl isterseniz babacığım. Aa, benim oyuncaklarım niye yerde? Siz mi kırdınız benim oyuncaklarımı?
Tabii ben kırdım. Burada başka birisini mi görüyorsun sen? Gözlerin mi görmüyor? Bak burada ben kırıyorum. Ah!
Niye oyuncaklarımı kırıyorsun? Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Hey dur, suratsız çocuk, sana diyorum sana. Sakın bu olanları annene söylemeyeceksin. Yoksa bu oyuncakları parçaladığım gibi seni de parçalarım.
Tamam peki siz nasıl isterseniz. Anneme hiçbir şey söylemeyeceğim.
Aferin çocuk, yola geliyorsun. Eğer annene söylersen var ya seni çok pis döverim.
Diye tehdit etmiş çocuğu. Çocuk da korkudan kabul etmiş. Akşam olduğunda çocuk uyumak için odasına giderken en sevdiği ayısını yanına almış ve birlikte yatağa geçip uyumaya başlamışlar. Üvey babası olan adam da yatmak için odasına giderken bu çocuğu ayısıyla birlikte uyurken görmüş. Çok sinirlenmiş. Hemen çocuğun yanına gidip sen benden oyuncak mı saklıyorsun diye çocuğu hırpalamaya başlamış.
Bu oyuncak nereden çıktı? Sen benden oyuncak mı saklıyorsun? Çabuk oyuncağı ver, çabuk.
Hayır, sizden oyuncak falan saklamıyorum. Bu köpeğimin oyuncağı. Biz her gün köpeğimle birlikte bu oyuncakla uyuruz, değil mi Paris?
Beni ilgilendirmez. O oyuncağı bana çabuk vereceksin, tamam mı? Yoksa o köpeğini sokağa atarım, anladın mı beni?
Ama bu köpeğimin oyuncağı. Lütfen köpeğimin oyuncağını atma. Hem benim köpeğimden ne istiyorsun ki? Benim köpeğim sana bir şey yapmadı. Ben de sana bir şey yapmadım. Niye bize kötü davranıyorsun?
Çünkü benim çocuğum değilsin, anladın mı? Benim çocuğum olmadığı için ben seni hiç sevmiyorum. Ver şu oyuncağı. Ver, ver. Köpek bıraksana şu.
Tamam Paris, bırak bırak. Önemli değil kızım. Ben sana yenisini alırım. Onun olsun o, tamam mı Paris? Yoksa seni dışarı atar. Seni de kaybedemem ben kızım.
Aferin, böyle adam olacaksın. Yoksa senin de köpeğini de dışarı atarım.
Deyip çocuğun oyuncağını almış ve oracıkta çocuğun oyuncağını parçalamış. Çocuk da oyuncağının parçalandığını görünce çok üzülmüş. Çünkü o oyuncak çocuğun en sevdiği oyuncağıymış. Bu yüzden çocuk hızlıca ağlayarak annesinin yanına koşmuş.
<laughs> Anne, anne o evlendiğin adam var ya, benim en sevdiğim oyuncağımı aldı, çöpe attı, sonra parçaladı. Hem de Paris'i de sokağa atmakla beni tehdit etti. <laughs>
Oğlum yanlış anlamışsındır. Öyle biri değil o. Çok iyi bir insan.
Hayır anne, o adam hiç de iyi biri değil. Gerçekten çok kötü biri o. Benim köpeğimin oyuncağını parçaladı ve sana söylememem için beni tehdit etti. Beni çok Korkuttu anne.
O sırada üvey babası olan adam hemen durumu fark etmiş, hızlıca bir plan yapmış ve hemen çocuk ile annesinin yanına gidip çocuğa iyi davranmaya başlamış.
Oğlum, oğlum dur dur, niye ağlıyorsun ya? Bak ağlama, sonra ben de üzülürüm, ben de ağlarım. Sen niye ağlıyorsun? Söyle bana bakayım derdin. Bir derdin mi var?
Ha? Sen şimdi bana niye iyi davranıyorsun? Annemin gözü önünde bana iyi davranıyorsun. Sen çok çakalsın.
Hayır oğlum, olur mu öyle şey? Sen az önce rüya görüyordun. Annesi o rüya görüyordu az önce, kabus gördü. Ben onu uyandıracaktım aslında ama uyandırmadım.
Oğlum bak haklı. Sen rüya görmüşsün galiba.
Ya bırak beni yalancı adam seni. Sen yalancısın hem de iftiracısın. Annem bana inanmıyor. Anne niye bana inanmıyorsun ya?
Ah oğlum ah. Annesi sen onun kusuruna bakma. Ben onun şimdi moralini düzeltirim, tamam mı? O alışacak bana zamanla ya, alışacak. Ben onu şimdi düzelteceğim durumunu.
Tamam canım, ben sana güveniyorum zaten.
Çocuğun annesi bu adama inanmış ve oğlunun yalan söylediğini düşünmüş. Oğlu da annesinin kendisine inanmadığını görünce hızlıca odasına koşmuş ve başlamış ağlamaya. O sırada bu çocuğun telefonu çalmış. Arayan en yakın arkadaşı Merorella'ymış.
Anne, ben öyle kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Seninle sonra konuşalım mı?
Ne oldu, neyin var? Sesin çok kötü geliyor. Kapının önündeyim, bana kapıyı aç da konuşalım.
Konuşmak istemiyorum ama tamam, seni kırmayayım. Kapının önündeysen konuşalım. Geldim geldim. Hoş geldin Merorella.
Ay hoş bulduk. Ne oldu, senin neyin var? Niye böyle moralin bozuldu?
<laughs> Hiç anlatmak istemiyorum Merorella.
Ne oldu acaba ya? Niye böyle ağladı? Gidip yanına bir bakayım. Neyin var senin?
<laughs>
Anlatır mısın bana?
Çok kötüyüm, çok.
Niye bu kadar ağlıyorsun? Bugün dışarıya çıkacaktık. Dışarıya da gelmedik.
<laughs> Hiç sorma. Ben babamı kaybettikten sonra annem bir adamla evlendi. O adam gerçekten çok kötü biri. Benim oyuncağımı paramparçık etti. <laughs>
Nasıl yani? Oyuncağını mı parçaladı? Acaba yaptığın bir şey kızmış olabilir mi? Fark etmeden sinirlendirmişsindir.
Ben onu anneme şikayet ettim. Annemin gözü önünde gelip annemin karşısında bana çok iyi davrandı. Yani annem de ona inandı, bana inanmadı.
Madem sana annenin yanında farklı, tekken farklı davranıyor, biz de ona çok sinsice bir oyun oynarız ve pişman ederiz yaptığına.
Ben o adamın hemen bu evden derhal gitmesini istiyorum. O adam çok kötü biri. Onu bu evden kovalım. Hatta kovarken kafasına bir şey geçirelim.
Sen hiç merak etme, benim çok güzel bir planım var. Sen sadece beni izle. Bekle ve gör.
Şu yazana bayılıyorum ya. Mükemmel kitaplar yazıyor gerçekten ya. Ha, ne oluyor ya, sen kimsin?
Baksana. Ben Mert'in arkadaşıyım ya. Şimdi sana çok önemli bir şey anlatacağım. Beni iyi dinle.
Ne anlatacakmışsın? Hem ben Mert'e eve arkadaşlarını almamasını söylemedim mi? O seni niye aldı içeriye? Hem nasıl aldı? Ben seni niye duymadım?
Bırak artık sorgulamayı, beni dinle. Sen Mert'in babasını neden kaybettiklerini biliyor musun?
Yo, bilmiyorum. Ne oldu ki?
Bak şimdi Mert'in annesi gündüz farklı, gece farklı. Gündüz melek gibi bir insanken gece canavara dönüşüyor.
Ne saçmalıyorsun be sen? Canavar manavar. Yürü git şuradan. Yürü git çabuk. Allah'ım yarabbim ya. Gelmiş rahatımı huzurumu bozuyor ya. Şurada ne güzel kitap okuyorum, televizyon izliyorum, telefon oynuyorum. Gelmiş bana saçma sapan şeyler dönüşüyor. Yok Mert'in annesi canavara dönüşüyor. Yok sabahları farklı, akşamları farklı oluyormuş. Ne diyor ya bu manyak ya?
Niye benim anneme canavar diyor? Acaba planı ne bu kızın?
Aa, Mert burada mıydın?
Evet buradaydım.
Sessiz ol, bizi duyacak. Planın ne?
Bu sadece planın birinci kısmıydı. Şimdi harekete geçip ikinci planı uygulama vakti. Hadi beni izle.
Allah Allah, sen neyden bahsediyorsun? Tamam, seni takip edeyim bari.
Bunun üzerine Mert ile Merorella plan uygulayabilmek için hemen Mert'in annesinin odasına gitmişler. Odaya varınca Merorella Mert'in annesinin uyuduğunu görmüş. Bunu görür görmez hemen makyaj malzemelerini çıkarıp Mert'in annesinin yüzüne makyaj yapmaya başlamış. Merorella makyajı tamamladıktan hemen sonra Mert'e dönmüş ve Mert'e demiş ki sen git üvey babana annenin bir canavar olduğunu söyle demiş. Mert de sorgulamadan denileni yapmış. Hemen üvey babasının yanına gidip annesinin bir canavar olduğunu söylemiş. Bunu duyan üvey babası da Mert'e şöyle demiş.
Önce arkadaşlar sonra sen şurada bir keyif yaptırmadınız ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sırayla mı gönderiyorsun sen bunları bana?
Sana doğruyu söylüyorum. Bana niye inanmıyorsun? İnanmıyorsan git anneme kendin bak. Annem şu anda içeride uyuyor. Hem de makyajı da yok, o yüzden gerçek yüzü var.
Ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Neyse bir gidip bakayım da yoksa bunlar beni bir rahat bırakmayacak ya Rabbim ya.
Mert ile üvey babası hemen annesinin yanına gitmişler. Annesinin yanına varınca üvey baba karısına bir bakmış, karşısında canavar gibi bir kadın varmış. Bunu gören üvey baba kendi kendine şöyle demiş.
Bu ne lan? Bu kim böyle? Bu tip ne böyle? Annen nerede? Annen söyle.
İşte ben de sana bunu diyorum.
Heh.
O benim annem.
Nasıl ya?
Annemin makyajı hali böyle.
Hayır ya, ben evlendiğim kadını biliyorum herhalde. Benim evlendiğim kadın bu değildi.
Evet işte o annem.
Hayır bu değil, değil, değil. Yok yok bu değil.
Ay annem o.
Allah'ım yarabbim ben ne yapacağım şimdi ya?
Birazdan uyanırsa çok kötü şeyler yapabilir böyle dediğin için.
Ne yapar ne yapar?
Ne yapar biliyor musun? Eline bir testere alır seni.
Ne testeresi?
Evet, testereyi alır yani, böyle dediğini duyursa sana bir de vurur. Sana ondan sonra eski babamın dedik olan olur yani, bilemiyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya ben kaçayım gideyim o zaman ya. Ben burada duramayacağım daha fazla.
Aynen, sen kendini kurtar bence.
Aynen ben kendimi kurtarayım. Ben sana çok teşekkür ederim bu arada.
Tamam.
Allah'ım şu tipe bak ya, çok korkuyorum.
Tamam, rica ederim. Rica ederim.
Eyvah! Canavarı seven kaçtım. Burada canavar kadın var. Allah'ım yarabbim. Sen de kaç, sen de kurtar kendini. Burada canavar kadın var diyorum sana.
Ben sana dedim ama değil mi canavar diye?
Evet evet canavar.
Sen bana inanmadın. Ay kaç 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 kaç.
Ya ama ne yapayım?
Allah!
Ben kaçayım.
Canavar uyandı.
Allah. Canavar uyandı.
Kaçın. Evet kaçın.
Kaç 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 kaç
Hadi ben gidiyorum.
Allah kaçın kaçın.
kaç.
<laughs> İşe yaradı çak.
Yaptım. <laughs>